Arkadaşlar merhaba, Sıfırdan serisinin yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün planım şu şekilde: Dynamike karakterini hiper şarj çıkarmıştık biz geçtiğimiz bölümlerde. O yüzden de 11 seviye yapacağız Dynamike karakterini ve onunla oynamaya çalışacağız arkadaşlar. Amacım bu, çok fazla ilerledim ben Brawl Pass'ta ve diğer yerlerde. O yüzden onların ödüllerini toplayalım. Arkadaşlar bu arada bir duyuru yapmak istiyorum. Dün ben Clash Royale turnuvasının videosunu paylaştım. Bayağı bir tepki geldi. Brawl Stars videosu istiyoruz diye. Ben bu kadar Brawl Stars'ı sevdiğinizi bilmiyordum ve Sıfırdan serisinde ben de eğleniyorum. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar, bu kanal karma bir kanal. Yani bir gün Brawl Stars gelebilir, bir gün Clash Royale gelebilir. Artık bildirimleri açarsınız, bildirime bakarsınız. Brawl Stars geldiyse izleyebilirsiniz ki ben de Brawl Stars'ı kesinlikle devam edeceğim, haberiniz olsun arkadaşlar. Evet, o zaman hadi bakalım başlayalım. Şimdi çok güzel ödüllerimiz var arkadaşlar. Bu arada ben şunu söyleyeyim, muhtemelen sonraki bölümde Leon açılmış olacak. Çünkü kredilerin dolmasına çok az kaldı. O zaman hadi bakalım başlayalım. 100 mücevher. Mücevherleri doldurmak çok zor bu arada. Star Drop geldi. Haydi bakalım. Bu arada Star Drop'tan iyi bir şey çıkarma ihtimali çok düşükmüş. O yüzden artık çok umutlanmıyorum ama yine de acaba diyorum yani. Heyecan orada zaten Star Drop'un. Haydi bakalım. Güzel bir şey. Aha. Arkadaşlar geliyor bir şey. Bir şey geliyor. Hadi. Bu ne? Bilerek mi yapıyorlar? Yani gizemlinin içinden bence bunlar çıkmamalı. Neyse. 10 taş. 10 taş daha. Bu arada taşlarla bir şey satın alacağım. Haberiniz olsun. Bekleyin şimdi. Göreceksiniz. 100 mücevher daha. Şöyle güzel bir şey ver. Az önceki gibi vermedi gizemli. Olsun. Arkadaşlar şimdi ben taşlarla şunu almak istiyorum. Bunu almak saçma gelebilir ama şu güç puanı arkadaşlar bence çok mantıklı. Çünkü bizim altınımız çok, güç puanımız az. O yüzden kartları maxlayamıyoruz. Karakterleri maxlayamıyoruz. O yüzden bunu alalım ve Dynamike'a basalım arkadaşlar. Dynamike karakterini 11 level yapalım. Şöyle yapmayı planlıyorum ben bu seride. Hiper şarjı olanları 11'e kadar basalım. Diğer hepsini 9'a kadar basmaya çalışalım. Ve böylece bütün karakterlerimizi geliştirmiş olalım arkadaşlar. Sıfırdan serimizde bence gayet iyi ilerliyoruz. Haydi bakalım o zaman şunu basalım. Bir daha basalım. Bütün güç puanlarımız, altınlarımız gidiyor. Kaç level oldu bir saniye? 9 seviye oldu. 10 level yaptık. 11 maalesef yapamıyoruz ama 10 seviyede gayet iyi bence. 11'de sonraki bölümde yaparız artık. Güç puanımız yetmiyor çünkü bir türlü. Arkadaşlar şimdi yıldız gücü satın alalım. Bence Dynamike'i birazcık böyle süslemeye başladık. Şöyle bir şey var. Dinamit atlayışı duvarların üstünden atlayabiliyor. Yani kendi dinamit attığında zıplayabiliyor. Bence bu olması gereken harika bir özellik. Ama bence defansif bir özellik bu. Bu da agresif bir özellik. Süper saldırısı daha fazla hasar veriyormuş ki ben normalde defansif oynamayı seven bir insan olduğum için ben bunu alacağım. Ve 2000 altını verelim arkadaşlar. Artık Dynamike'ımızın yıldız gücü var. Sonraki bölümlerde de bu karakteri maxlarız ve daha da ilerleri kasarız ama bugün için arkadaşlar normal çift hesaplaşmada oynayalım. Neden çift hesaplaşma? Çünkü daha fazla insan olduğu için, alan vurduğu için Dynamike'da daha çok işimize gelir. Bu arada şurada da bir ödüllerimiz var. Onları da alalım. Star Drop'tan haydi bir şey var bana, şöyle bir sabah sabah sürpriz yap. 200 altın. Haydi haydi haydi. Ah be. Şunu da alalım arkadaşlar. Ne bu, güç puanı çok önemliymiş. Yani normalde insanlar altın sıkıntısı çekiyormuş. Ben aksine böyle güç puanı sıkıntısı çekiyorum. Haydi bakalım o zaman başlayalım. Bizim arkadaş o kutuyu açtı. Ben de başka kutuyu açayım. Aslında böyle dağılmak daha iyi takım arkadaşında. Birisi bir kutuyu açarken diğeri diğerini açıyor. Ortaya doğru geldik. Ortayı tamamen bize bırakmışlar, çok iyi. Şunları yaklaştırmayalım diyeceğim. Mermim kalmadı. Bizim arkadaş maalesef öldü ama arkadaşın yaşaması için ben birazcık defansif oynayacağım. Şunu indirebilir miyiz?
Çok iyi patlattık onu. İyi, bir tane en azından neydi bu yük? Yük almayı başardık. Orada bir savaş var, oradan ben salça alıyorum bu taraftan. Eyvah. Bizim arkadaş doğdu. Bizim arkadaş çok açıkta kalıyor. Onu korumaya çalışacağım her şeye rağmen. Bravo be. <laughs> Arkadaş gibi arkadaşım ben.
Baltimore, İzmir, Ghostface Killah, Barbekü grill ya da mangal Şivas.
Evet, şimdi şu zıplama olayını deneyelim be. Zıplatacak mı? Hakikaten zıplatıyor. Şu kutuları açmak istiyorum ama muhtemelen bana salça olacaklar, evet. Alın bakayım, al. O kutuları size açtırmam ben. Yardım et. Yardım et. Arkadaşım ölse biz de ölüyorduk. İyi bari, iyi kurtardık takımı. Şöyle yanaştırmayalım onu. Uf, 4800 vuruyoruz. Çok iyi hasar var bu. Dynamike bence oyundaki en iyi karakterlerden bir tanesi. Hatta en iyisi olabilir. Yorumlarda bekliyorum fikrinizi arkadaşlar. Hayır Daniel, Daniel hayır. Hayır bak, bir daha kurtaramam seni. Oto basma, önündekine vur. Allah'ım. Evet arkadaşlar, az önceki olaydan sonra, o Frank'ten sonra ben tek başıma takılmaya karar verdim. Yani arkadaşım artık umurumda değil. Biz ayrı bir çiftiz yani. Ayrı bir çift nasıl oluyorsa artık. Ben kendim takılacağım. Bana ne yani? Arkadaşım olunca ne oluyor? Oto basıyor <laughs> falan diyormuşum. Yok yok, genelleme yapmamak lazım ama yani harbi sinir oldum. Şöyle güzel öldürdük onu. Oraya şöyle bir bomba bırakalım. Sen öleceksin, sen öleceksin. Şu Nita'ya yaklaşmayalım. Tamam. Şu Darryl üzerimize atlayabilir. Tamam. Onu almak için gelecek. Şunu yanaştırmayalım. Tamam, bizim arkadaş gene <laughs> evet kendi kendine takılıyormuş. Beni kurtarır bence. Hesaplaşmaya kalmışız. Bekle ben geleyim. Bekle ben geleyim. Belki yeneriz. Tek başına yapamazsın. Bizim arkadaş bayağı <laughs> sınırlardan koşuyor ya. Haydi bakalım, tekrar sahadayız. Dynamike bence o kadar güçlü ki hiç yüküm olmamasına rağmen bence 11 taşlı üniteyi yenebiliriz. 11 yüklü üniteyi. Bizim arkadaş koşucu çıktı. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Aldık onu. O da Mr. Pus mu ne? Buna da öyle bir şeydi. Al bakayım. Hadi hadi, El Primo'yu yenmesi lazım. Bravo. Bol bol kutu açıyoruz. Şöyle zıplayalım hızlı hızlı. Al bakayım. Gel bakayım. Gel yanaş yanaş. Daha fazla yanaş. İşime geliyor. Şimdi kaçmaya çalışacak. O yüzden uzağına atalım birazcık. Kaçmaya çalışma, o kadar yüzsüz yani. İndir şunu bo, helal. Bizim arkadaş öldü. Onları toplar diye oraya özel bomba attım. Bu Darryl çok kötü oynuyor. <laughs> Yanaştırmam. O yükü almaya çalışacak, oraya bomba atalım. <laughs> Hiç şaşmaz. Arkadaşını doğuracak.
Gene geliyor Darryl. İki defa öldü yetmiyor. Adam sadece koşup savaşmaya çalışıyor ya. Gel bakayım gel. Hayatımda gördüğüm en noob insanlardan bir tanesi olabilir. 3 defa öldürdüm ya. Hop. Poco Loco da benden ne çekti ama hala hayatta. 9 yüklük Jessie'yi alırız ha. Orada bir fight var. Ortaya bir bomba bırakmak istiyorum ama çok kesin bir yer bulamadım. Şu Darryl kesin koşup ölür. Arkadaşlar bence noob hamlesi ya koşup ölmek. Full koşuyor. Gel gel al. Al bakayım. Sonunda başardı. Hadi Bo, hadi Bo. Bir kere iş yap, bir kere iş yap. Ben gerçekten bir daha çift hesaplaşma oynamayacağım. Yani takım arkadaşlarım her zaman ölüyor. Böyle değişik değişik hareketler yapıyor. Şu an bu adama da güvenmiyorum mesela. Kesin bu adam da satacak maçı. Güzel bir fight. Alırız onu. Onu indirince arkadaşı yoktu onun. Şunları indirelim. Türkler vay, Yunus'la Ömer. Bir de böyle takım olmuşlar. Türk bayrağı koymuşlar isimlerine falan. Bu üzerimize uçabilir her an. Belliydi zaten. Yunus'cum kaçışın yok. Üzgünüm. Türk'üm ama seni öldürmek zorundayım. Gel buraya. Sıkıştı sıkıştı. Yunus sıkıştı. Üzgünüm Yunus. Aa, Ömer'i tekrar doğurdu. Gel bakayım. Ah be, Türkleri mahvetmek istemezdim. Öyle bir tabir <laughs> kullanmak istemezdim ama bizim arkadaşları mahvettik ya.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Hop, oraya kalabalık yere bomba. O yükleri almak isteyecek, o yüzden oraya bir bomba bırakalım yine. Eyvah eyvah, aldırdık. Çünkü iksirimiz kalmadı. Dolduramadık özelliğimizi. İyi bari. 10 yüke 10 yük kapışacağız. Güzel kapışma bizi bekliyor. Duvarın arkasına oynayalım bol bol. Yaklaştırmayalım. Bizim Nita AFK mı? Bak ben takım arkadaşlarıma laf söylerken sonuna kadar haklıyım arkadaşlar. Sonuna kadar haklıyım. Gene bu adamla kapışacağız. Yanaştırmıyorum ama alan ona doğru küçülüyor. Biz köşede kalacağız. Şöyle atalım bol bol. Hadi ölmek üzere, ölmek üzere. Bas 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 Nita, hadi bas Nita. Gene biz öldüreceğiz. Evet. Bize kaldı yine. Bir de yüzsüze bak, tekrar oynamak istiyor. Herkes bir şans hak eder. Son maçımızı oynayalım bu adamla. Gerçekten çift hesaplaşmadan nefret ediyorum artık. O kadar nefret ediyorum ki çok kötü adam gelecek diye kötü adama göz yummaya başladım. Bizim adam hiçbir şey yapmadı. 7 kill aldık biz. Ona rağmen <laughs> tekrar oynuyorum yani. Yanaştırma, onu da aldık. Dynamike çok güçlü ya. Bu bence oyunda olmamalı, harbi söylüyorum. Bak şimdi. Onu da öldürdük. Bu hile ki yani, böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olma ihtimali yok. Gel bakalım, yine o taşları alıyoruz. Shelly bile benden kaçıyor. Shelly, Shelly.
Gel bakalım, o çalıda saklanıyor. Bir anda yok oldu. Ya böyle bir karakter yok. Bizim adam Allah bilir ne yapıyordu. Kesin takılıyor. İyi bari ölmemiş hayret. Gel bakalım. O yükü almaya çalışacak muhtemelen. Hop. Onu da indiririm ben. Herkes korksun bizden. Kutu açarak değil, adam öldürerek biz bu taşları aldık. Yükleri aldık. Bana doğru atılım yaptı orada şeyli. Görmedim zannetmesin. Eyvah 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 eyvah. Arkadaşım ilk defa bir şey yap. Ne olur hayatta kal, hayatta kal bak. Ben orada bir boşluğuma denk geldi, öldüm. Koşma canım, koşma, bekle. Bekle ben de oyum, bekle. Tamam. Beni de ne kadar güzel bir yerde doğurdu, şuna bak. Hayır. Aha. Arkadaşım için. O beni hayatta tuttu bir süre. Aldım onu. Dayanmamız lazım. Dayandım, arkadaşımı doğurdum, tamam. Orası kalabalık. Oy. <laughs> Tamam, harbi telafi etti hatasını geçen maçtı. Evet arkadaşlar, bugün hakikaten yani çift hesaplaşma bence oynanmamalı. Yani arkadaşınız yoksa <laughs> bence oynamayın. Tek oynasanız daha iyi bence. Evet, 400 kredi aldığımız anda Leon'un muhtemelen sonraki Brawl Stars videosu, ilk Brawl Stars videosunu açacağız muhtemelen. Ve arkadaşlar videoyu da burada bitirelim. Bugün Dynamike kastık, geliştirdik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Her gün 18'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.